YouTuber dünyada artık gizemli bir kaybolma ile tarihe geçmiş. YouTuber kaybolduktan sonra gözlerini bir odada yatağın içinde açmış. Korkmuş, kaçmayı düşünmüş ama hangi kapıdan kaçsa başladığı yere geri dönüyormuş. Ve YouTuber etrafına bakmış ve odanın oynadığı oyun ile aynı olduğunu anlamış. Ve daha sonra anlamış ki eve geri dönmek için oyunu bitirmesi gerekiyormuş. YouTuber oyundaki gibi kapıları kontrol ediyormuş. Saatin 3 olduğunun bile farkına varmamıştı. Korkudan kapılardan birini açtığında karşısında canavarı görmüş ve yere düşmüş. Ardından aradan uzun zaman geçmiş. YouTuber gözlerini açmış ve bu oyunu açmış ve saati 12 olduğunu fark etmiş. Ve bu oyunu bitirmeye karar vermiş. Birinci gün canavarı görmeden dikkatli bir şekilde geçmiş. İkinci güne gelmiş. Her geçen günün daha tehlikeli olduğunu hatırlamış ve daha dikkatli oynamış. Ve son güne kadar ulaşmayı başarmış. Ve sonra gözleri aniden kapanmış. Gözlerini açtığında karşısında anne ve babasını görmüş. YouTuber eve geri dönmeyi başarmıştı. Tüm olanları anne ve babasına anlatmıştı. Ve oyunu bir daha oynamamaya karar vermişti. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF'ın ikinci bölüm gününü oynayacağız. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmanız yeterli. Ve bu arada giriş bölüm hikayesini çok sevmişsiniz. Ben de ikinci hikayeyi çektim ve başlangıca ekledim. Umarım beğenmişsiniz. Üçüncü FNAF gününde ise bu tür hikayelerin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazınız. Evet abi, devam edelim oyunumuza. Gün 2'de kalmıştık. Gün 2 biraz daha zor ama umarım gün 2 ile rahat bir şekilde bitiririz. Gün 2'de sanırım saat 12'de bile karşılaştığımız oluyordu. Her geçen gün daha çok zorlaşacak arkadaşlar. Oyunu bitirmek baya zor hale gelecek. Kapıyı tutup dinleyelim. Şu an kapıda kimse yok. Işığı açabiliriz. Tamam. Şu an yine ses yok. Evet arkadaşlar, şu an canavar galiba kapının arkasında. Ben kapıyı açmadım. Geri döneyim. Arkamıza bakalım. Evet arkadaşlar, saat 1 ve canavar şimdiden bize gözükmeye çalışıyor.
Şu an bu kapının arkasında bir ışığı açabiliriz. Ben bu kapıyı açmamayı düşünüyorum. Diğer kapıya geçelim. Hemen hızlı bir şekilde kapıyı kontrol edip arkamıza bakalım. Canavar arkamızdan da çıkabilir. Şu an arkamızdan çıkma riski yüksek. Evet arkadaşlar, tamam, ayrıca kontrol ettik. Bu düzende ilerlersek ikinci bölümü de bitirebileceğimizi düşünüyoruz. Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Nefes alma sesi var. Kapıyı açmayıp geri dönelim. Hemen hızlı bir şekilde arkamızı kontrol edelim. Tamam. Direkt karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu sefer kuş çıktı. İkinci bölümü saat 3'ünde kaybettik. Tekrardan oynayalım. Umarım bu sefer kazanırız. Canavara baktığımız gibi hemen arkamızı dönmemiz gerekiyor ki canavar gelmesin veya kapıları açmamız gerekiyor. Tam orayı anlamadım niye geldi. Şu an hiçbir şey yok. Sanırım arkamızda. Hemen arkamızı dönelim. Kapıları kontrol etmeye devam edelim.
Her kapı kontrol ettiğimizde arkamızı bence kontrol etmemiz daha mantıklı olur. Hızlı bir şekilde her yeri kontrol edelim. İleri gidelim. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Kapının arkasına hemen hızlıca geri dönelim. Tekrar arkamızı kontrol edelim. Hatta şu an bir bir gelmeye başladılar. İki ve fazlası gelince direkt karşımıza çıkıyorlar. Yani ayıya hiç hemen tekrardan hızlıca kontrol edelim. Gene sesleri geliyor arkadaşlar. Arkamızı kontrol edelim. Evet arkadaşlar, sesleri duyabiliyor musunuz? Şu an kapıda hiçbir şey yok. Devam edelim. Saat 3'ü buldu arkadaşlar. Birazdan karşımıza çıkacaktır. Öyle hissediyorum. Ses gelmeyen kapılar elimden gelen açmaya çalışalım. Yoksa karşımıza çıkabilir. Ses geliyor arkadaşlar. Şu an kapının orada. Arkamızı dönelim. Evet arkadaşlar, bunlar çoğalmaya başladı. Biraz daha arkamıza hızlı bir şekilde dönmemiz gerek ki daha az karşılaşalım. Şu an kapının orada değil. Hemen arkamızı dönelim. Tamam, gitti. Yeniden kapıyı açalım.
Evet arkadaşlar, ışık kapanıp açılmaya başladı. Hemen şuradaki kapıyı kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu an kapının orada. Hemen kaçalım. Arkamızı dönelim. Saat umarım 5 olur birazdan. Evet, ben burayı gene aynı canavarla karşılaştık. Bu bölümümüzde bu kadar arkadaşlar. Üçüncü bölümde umarım ikinci günü geçebiliriz. Olmadı ben ikinci bölüm günü geçip videosunu çekip yayınlayacağım. Abone ve like atmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz.